Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Finlandiya istihbaratından NATO uyarısı, Rusya'nın hedefi olabiliriz. Finlandiya Güvenlik ve İstihbarat Servisi, gelecekte NATO üyesi olmanın Finlandiya'ya Rus istihbaratı ve operasyonları için daha ilginç bir hedef haline getireceğini iddia etti. Finlandiya Güvenlik ve İstihbarat Servisi tarafından yapılan güvenlik incelemesinde, Rusya'nın geleneksel olarak uyguladığı ana istihbarat toplama yaklaşımının diplomatik örtü altında insan istihbaratı olduğuna atıf yapılırken, Ukrayna ile savaşın ardından birçok Rus diplomatın Batı'dan sınır dışı edilmesi üzerine Moskova'nın son dönemde siber alana ve diğer istihbarat kaynaklarına yöneldiği bildirildi. İncelemede Rusya'da yaşayan veya ziyaret eden yabancıların yanı sıra, Batı ülkelerinde çalışan Rusların da istihbarat toplama hedefi olarak değerlendirilebileceği belirtildi. Gelecekte NATO'ya katılmanın Finlandiya'ya Rus istihbaratı ve operasyonları için daha ilginç bir hedef haline getireceği iddia edilen incelemede, Moskova'nın komşusu aracılığıyla NATO ile ilgili istihbarat elde etmeye çalışabileceği kaydedildi. Mayıs ayında İsveç ile NATO üyeliği için başvuran Finlandiya, Rusya ile bin üç yüz kırk kilometrelik kara sınırı paylaşıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.